Hadi itiraf et. Senin sushi ya da portakallı ördek yemeği falan getireceğimi düşün.
Her sorunun cevabını bilmek zorunda mısın?
Demek ki neymiş? Ön yargı kaybettirirmiş.
Tamam. İtiraf ediyorum. Ekmeğin fiyatını bilmeni hiç beklemiyordum. Bir kez daha itiraf ediyorum. Sürprizlerle dolusun.
Bu da seni korkutuyor. Yani sürprizlerle dolu olma.
Bu da senin çok hoşuna gidiyor. Her lafa bir cevabının olması.
<laughs> Yani bu konuda sen de hiç fena değilsin. Ayrıca bak hem ne güzel. Bir ortak noktamız daha var.
Ne? Niye gülüyorsun?
Adnan, gidiyor musun oğlum?
Günaydın. Anne Özlem iyi değil. Uyuyordur, rahatsız etmek istemedim. Bugün ona bir bakarsın değil mi?
Elbette.
Adnan.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın.
Ben bir Alya'ya bakayım.
Sen iyi misin?
Evet, daha iyi. O kadınla bir ilgisi yok değil mi?
Anlamadım.
Ha, bana boşanmak istediğini söyledin ya, o kadınla bir ilgisi yok değil mi?
Özlem, dün sana anlattım ya her şeyi.
Ben sana küstüm baba.
Neden?
Bir daha annemi ağlatma.
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Mert gene o komik videolardan yollamıştı.
Bir daha kavga etmek yasak.
Canım benim. Canım benim, biz babanla çoktan barıştık. Sen bilmiyorsun. Merak etme, tamam.
Hadi kızım, kahvaltı edelim mi?
Hadi. Hadi kahvaltı.
Aslında haklısın. Sonuçta kızın ve seni ilgilendiren kısmı da bu. Anlattıklarını düşünüyorum da sonuçta benden önce olmuş bir şey. Bunun için seni suçlayamam.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Gerçekten böyle düşünüyorum. O kadınla aranda bir şey yoksa sorun da yok.
Özlem, yanlış bir şey yapmıyorum, merak etme.
Alev, gitmedin mi sen?
Gitmedim. Sen ne hain bir kadınmışsın ya. Hı? Sen ne namussuz, ne şerefsiz bir kadınmışsın.
Alev ne oluyor?
Ben senin için canımı feda ettim kızım. Canımı, canımı!
Alev,
Dokunma bana! Dokunma! Aklın çıktı değil mi? Çetin Ali Osman'a söyleyeceğim diye aklın çıktı. Tüh sana! Yazıklar olsun! Aptal yerine koydun beni, bir de oynuyorsun.
Alev niye anlamıyorsun? Ben seni korumaya çalışıyorum.
Ya bırak! Bırak, koruyacakmış beni. Anladım kızım ben senin ne malın gözü olduğunu.
Alev.
Sen benim tek dostumdun ya. Tek dostumdun benim. Özgürlüğümü aldım be. Canımı feda ettim senin için. Değdi mi? Hiç mi vicdanın sızlamadı ya? Beni satarken hiç mi vicdanın sızlamadı senin? Ha, cevap ver bana.
Aşık oldum ben be.
Ne?
Aşık oldum.
Çetin'e.
Sen hiç düşündün mü beni? Ha, düşündün mü hiç beni? Kimim var benim bu hayatta? Kardeşim, anam, babam kimim var? Yalnızım, kimsem yok benim bu hayatta. Kime sığınsaydım hiç düşündün mü beni? Ne biliyorsun, neyi sorguluyorsun, neyi yargılıyorsun? Aç susuz masalara meze oldum ben be. Dayak attılar, tecavüz ettiler bana.
Sen ne biliyorsun? O beğenmediğin Çetin kurtardı beni her şeyden. Bir tek o korudu, o kolladı. Yoktu başka kimsem, ne yapsaydım ben Alev, ben ne yapsaydım? Sattım seni evet. Bu bedenime dokunan ellerin sayısını unuttuğum gün sattım. <laughs> Yeter ya.
Anneciğim ben gidiyorum. Anne, iyi misin?
Alev'dir o değil mi? Doğru görmüştür.
Anneciğim, ablam bize yanaşır mı hiç?
Öyle, çoktan el olmuştur.
Ya sen ne bakıyorsun yengemin lafına? Ha? Bugün ne dediğini yarın unutuyor.
Alev'imdir değil mi?
Anneciğim yapma böyle ne olur.
Kolay gelsin Usta.
Sağ olun Alev abla. Misafirim var.
Hayırdır inşallah, kim ki? Beni sormuşsun.
Merhaba Alev. Biraz konuşabilir miyiz?
Ben eve geleceğim Damla.
Anlamadım.
Doğru duydun. Eve geliyorum.
Saçmalıyorsun.
Aklında bulunsun.
Damla? Damla.
Efendim?
Neyin var, ne oldu? Canın sıkkın gibi.
Biriyle tartıştım da.
Önemli herhalde.
Sadece kızımı değil, seni de arıyordum. Damla'yı sordum ama söylemedi.
İyi buldun.
Alev, özür dilerim.
Hayatımı mahvettiğin için mi? Hı?
Dilara sen beni bir iki saat idare eder misin?
Nereye? Damla nereye gidiyorsun?
Ben bilmiyordum. Bilmiyordum Alev.
Bilsen ne değişecekti? Ha? Ne değişecekti? Sahip mi çıkacaktın bana? Evlenecek miydin benimle? Hangisi? Bilmiyormuş. Ben bu hayatta ilk sana teslim oldum biliyor musun? Sen benim hayatımdaki ilk erkektin. Telefonumu bıraktım sana, aramadım bile. Niye? Umursamadın çünkü.
Ya ne telefonu Alev? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Neredeyse 20 sene oldu. Niye öyle söylüyorsun?
<sighs> Nasıl söyleyeyim? Sen nasıl söylememi istersin? O hatayı birlikte yaptık. Bedelini bir tek ben ödedim. Anladın mı? Hayatımı kaybettim. Onurumu, gururumu, gençliğimi, ailemi, kızımı. Sen ne kaybettin? Ne kaybettin? Buradan bakınca hiçbir şey kaybetmiş gibi görünmüyorsun. Geçip karşıma şimdi bana özür diliyorum falan deme.
Yıllarımı sana geri veremem ama bundan sonra...
Bundan sonrası yok. Öncesi vardı. Vardı. Ama sonrası yok.
Bak. Bak Alev. Yollarımız ayrı olsa da... başın ne zaman sıkışsa yanında olmak istiyorum.
Ben bu yaşıma kadar tek başıma geldim. Bundan sonra da tek başıma yürürüm. Sen hiç merak etme.
Alev ben...
Çok geç artık. Çok.
Damla, Zeynep'le daha fazla zaman geçirmek istiyorum.
Ben seni anlıyorum. Ama bir çözüm bulamıyorum. Ben ne diyeceğim Zeynep'e?
Birlikteyiz diyeceksin. Zaten birlikte olduğumuzu düşünüyor. Lütfen bunu bozmayalım.
İyi biri, düşünceli, çok da yakışıklı. Çok yakışıyorsunuz birbirinize. Kaçma Adnan abiden.
Keşke elimden gelen bir şey olsa. Keşke zamanı geri alabilsek.
İnsan hayatta gerçekten canı yanınca keşke diye bir şey olmadığını anlıyor biliyor musun? O yüzden boş ver. Hiç uğraşma.
Yüzünü bir daha görebilsem. Güzel kızım. Yavrum. Canım kızım.
Anne, saçlarını kıpkısacık kestirmişti. Aynı oğlan çocuğu gibiydi.
Alev saçlarına hiç kıyamazdı. Emin misin ne olduğuna? Belki benzettin.
Anne ne benzetmesi? Aha bak, aha, bunun kısa saçlı haliydi. Ha.
Ben geldim Necmiye.
Ne babam geldi, topla, topla, topla resimleri topla anne.
Ne yapacağız şimdi? Alev'im. Alev'im.
Anne babam diyorum, babam. Bırak Alev'i şimdi.
Ne oluyor, neye bakıyorsunuz? Ne onlar?
Baba vallahi bir kere baktık.
Nereden çıktı bu fotoğraflar Necmiye?
Kızımı çok özledim Hasan.
Lan ben bu resimlerini yırtmadım mı be? Ha? Bak bırakın be!
Baba yapma, baba yapma, baba yapma!
Bırakın be! Bırakın lan, değerlendirmeyin beni! Ben ismini bile anmıyorum. Siz fotoğraflarına bakıyorsunuz.
Hayır, hayır alamazsın.
Şuna bak şuna. Bırak!
Ver, ver!
Bırak! Bırak!
O benim.
Ya bırak!
Ver! Gel al bakalım kolaysa. Gel al. O benim, anladın mı? Cesaretin varsa gel al.
O ahlaksızın ismini cismini bir daha an. Bak ben bu evi ateşe veriyor mu vermiyor mu?
Alev. Alev bak, ben bir hata yaptım. Büyük bir hata. Pişman olmam senin için hiçbir anlam ifade etmiyor. Farkındayım.
Nasıl yaparım bilmiyorum. Daha geç olmadan, az da olsa telafi etmeme izin ver. Öfkelisin anlıyorum. Ama yapabileceğim mutlaka bir şey olmalı.
Yok. Yok, anlamıyor musun? Yok. Sen hala karşıma geçmiş kendi vicdanını rahatlatmaya çalışıyorsun.
Ya maddi manevi bir şey var.
Benim senin parana ihtiyacım yok.
Bir fırsat ver sadece. Bir fırsat.
Kızımdan uzak dur yeter.
Anlamadım.
Anladın. Kızımdan uzak dur. Ona babası olduğunu söylemeyeceksin. Onun dünyasını başına yıkmayacaksın. Anladın mı?
Alev, bu mümkün değil. Mümkün değil bu. Bugün olmasa bile doğru zamanda mutlaka öğrenecek.
Allah'ım inşallah Zeynep'e bir şey söylemezler. Ben nasıl toparlarım kızımı?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.